Bu paraları be!
Hadi. Evi satmak mı? Sen ne diyorsun Asiye teyze? Nereden çıktı evi satmak?
Öyle olması gerekiyor evladım.
Şenol'un kefalet parası için satacakmış.
Peki ne kadarmış kefaret parası?
yirmi beş bin civarı dedi Şenol.
Yapma Asiye teyze. Evini çıkarma elinden.
Mecburum oğlum. Şenol çok istiyor.
Akıllı olsaymış. Bırak çeksin cezasını.
Bana müşteri bul İbrahim. En kısa zamanda satalım evi.
Olacak şey değil Asiye teyze.
Eğer sen bulamam diyorsan bir emlakçıyla konuşurum ben.
Tamam. Tamam, ben müşteri bulurum Asiye teyze. Ama ben sonrasını düşünüyorum. Sen ne yapacaksın peki evsiz?
Bilmiyorum oğlum.
Asiye teyze.
Efendim.
Ağlama artık.
Nasıl ağlamam Meliha? Bu ev artık benim değil. Bu evi aldığımız zaman Şenol bebekti. Rahmetli babası. Neyse, ben artık eşyalarımı toplayayım.
Ben de yardım edeyim. Asiye teyze? İyi misin?
Asiye teyze?
Asiye teyze.
Asiye teyze!
İbrahim bir şeyler yap. Asiye teyze. Asiye teyze. Asiye teyze iyi misin?
Ambulans arayayım.
Asiye teyze. Asiye teyze.
Alo! Alo!
Gel. Gel bakalım Şenol Kılıç. Ne yazık ki sana kötü bir haberim var.
Kötü haber mi?
Evet. Annen Başın sağ olsun.
Annem ölmüş mü?
Evet. Cenazesi ikindiye kalkacakmış. Sana cenazeye katılman için izin veriyorum. Git ve annene karşı son görevini yap. Bu izin kağıdın.
Hala inanamıyorum İbrahim. Sanki birazdan şuradan Asiye teyze gelecekmiş gibime geliyor.
Hayırsız evlat. Kadın ölüme kadar götürdü.
Selam abi.
Aleykümselam.
Ben evi satmak istiyorum. Benim tanıdığım biri satarsan haberim olsun demişti ama ona pek güvenmiyorum. Size bir vekalet versem de benim adıma satsanız evi.
Sen annenin neden öldüğünü biliyor musun?
Hı. Kalp krizi dediler ama
Evet. Kalp krizi. Zavallı kadın senin kefaret paranı ödemek için evini sattı.
sattı mı?
Evet. Sattı. Tapudan döndükten sonra da kalp krizi geçirdi.
Evinin satılmasına dayanamadı kalbi.
Biz de kime anlatıyorsak.
Peki parayı ne yaptı?
Para bizde.
Ben alayım o parayı.
Getir şu parayı.
Yarın kefaretimi ödeyip çıkacağım bu fare deliğinden. Kalan parayla da önce meyhaneci Sabri'ye uğrarız artık. Yok. Önce bir ev ayarlamam gerekecek. Aman buluruz tek odalı bir yer.
Gel. Şu hale bak. Koğuşta kavga çıkarmışsın.
Paramı çaldılar müdür bey. Hanginiz çaldı deyince de saldırdılar bana.
Emin misin çalındığından?
Hı hı.
Belki başka bir yere koymuşsundur.
Başucumdaydı.
Ne kadardı?
Yüz elli bin.
yüz elli bin mi?
Hı hı.
Ne arıyor sende o kadar para?
Annem ölmeden önce evi satmış. Para da komşulardaymış. Kefaretimi ödeyecektim müdür bey.
Keşke parayı bize teslim etseydin.
Bulun benim paramı müdür bey. Yalvarırım bulun.
Bugün görüş günü. İnşallah parayı çıkarmamışlardır.
Ben paramı isterim müdür bey. Bulun benim paramı. Ne olursunuz. Yalvarırım bulun.
Gardiyan, mahkumu götürebilirsiniz.
Anne!
Şenol, sen mi geldin oğlum?
Anne! Anne ben geldim. Anne!
Anne, anne bak. Bak senin ördüğün kazağı giydim. Anne. Ama bu çok eskidi. Bana yenisini ör anne. Anne.
Hadi İbrahim. Şenol değil mi bu?
Şenol mu?
Evet. O. Gördün mü halini?
Ne bekliyordun ki? Anne katili. Nasıl olacaktı ki? Yürü hadi yürü.
Anne. Şenol'um ben. Şenol. Anne katili Şenol. Anne katili.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.